Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Alparslan'la hafta sonunda olduğu için markete gideceğiz. Ek gıda için biraz alışveriş yapmak istiyorum. Besin alışverişi. O yüzden bakalım hep birlikte yapalım. Bu da keçi inek peyniri. Bu 200 gram. Şimdi organik tam buğday. Şu. Yanlış almışım. Organik tam buğday unu. Bundan da alabiliriz. Gelsin. Alamıyorum. Bir tane bundan muhallebi yapacağım. İçinde tamam. Bir de pirinç unu alacağım. Bu zaten bunlar neredeyse bir sene gider yani. Açıldıktan sonra bir sene içinde kullanmamız gerekiyor. Tamam. O kadar çok şey var ki kafam karışıyor. Bir de bunun içeriğine bakacağım. Ona göre karar vereceğim. Tarhana çorbası. Minicik ya. Ha, glutensiz. Bizim ona ihtiyacımız yok. Evet, bir de buğday ruşeymi alacağız. Normalde internette çok pahalı satılıyor ama burada 4 lira. Hem de 250 gram. 100 gramını ben 11 liraya bulmuştum. Bu 250 gram. Bunu da gene Sinangil alalım. Şu nedir ya? <laughs> Bundan alalım mı? Neliymiş acaba? Siyah mürekkebi balık ve limon çeşnili çubuk makarna. Tam Yasin'in ağzına layık. Bayılır öyle şeylere. Evet.
Bakliyatları 8. ayında başlayacağımız için o zaman alacağım. O yüzden şimdi gerek yok. Onları da muhtemelen şunlardan alacağım. İkisi arasında kaldım ama şunun içeriği daha fazla. Organik buğday unu, organik kırmızı biber, soğan, deniz tuzu, organik yoğurt, organik ekşi maya, organik nane. Bunda da tuz var, bunda da ama bunun içeriği daha fazla. Evet. Ama şunlar niye farklı? Baksana değil mi? Renkleri farklı. Aynı. Daha çok çekilmiş gibi sanki mi? Şimdi çıktık. Ne aldım? Keçi peyniri aldım. O muhtemelen bayağı bir gidecek ona. Bir de bozulmaması için onun yarısını dolaba atacağım. Organik tam buğday unu aldım. Keçi boynuzu özü aldım. Ondan sonra başka ne aldım? Pirinç unu aldım organik. Bunların hepsini karıştırıp muhallebi yapacağım. Tarhana aldık. Başka ne aldık hayatım? Haberimiz yok ne aldığımız.
Ruşeym.
Ha, ruşeym aldık. Bence gayet güzel şeyler aldık ama birkaç şey daha alacağım gibi sanki. Mesela zeytin ezmesi. Ondan almadık. Bu da uyudu. <laughs> Şimdi aldığım malzemeleri şöyle size de tek tek göstermek istiyorum. Bu keçi boynuzu özü. Pardon, organik keçi boynuzu unu. Normalde keçi boynuzu özü diye de böyle tozlar satılıyor ama ikisi de aynı işlevi görüyor mu bilmiyorum. Ama bunun faydalı olduğunu biliyorum. Ben bunu biraz tam buğday ununu ve organik pirinç ununu karıştırıp muhallebi yapacağım. Test edildi, onaylandı. Arkadaşım çocuğu çok seviyormuş. Umarım Alparslan da sever. Tabii her çocuk kendine has bir karakteri var ama ben seveceğine eminim. Şimdi bu aynı bu şekilde duracak. Ben şunların hepsini... Havucunu mu düşürdün? İnanamıyorum. <laughs> Nerede havucun? Heh, burada önüne düşmüş, bir şey olmaz. Heh.
Şimdi bir de organik tarhana var. Bu tarhananın içeriğine baktım öncelikli olarak. Şimdi bazı yerlerde bebek tarhanası olarak da geçiyor ama içeriğine baktığımızda sadece işte tam buğday unu, bazı işte unlar, kırmızı kapya biber ve biraz da maya bulunduruyorlar. O yüzden ben bunu tercih ettim. İçeriğine baktım öncelikli olarak organik buğday unu, kırmızı biber, organik kırmızı biber, organik soğan, organik yoğurt, çok az miktarda deniz tuzu var. Ne kadar olduğuna da baktım. Organik ekşi maya, organik nane var içinde. Bunu da böyle cam kavanozlara koyacağım. Hepsini ayarladım. Şurada da var. Bir de buğday rüşeymi var. Bunu da kahvaltılıklarına, işte bu muhallebisinin içine de atabilirim. Çok az miktarda atacağım. Bu da rüşeym nedir diye arkasında yazıyor. Rüşeym buğdayın embriyosundan geliyor. İçinde E vitamini, B1, fosfor, çinko ve folik asit var. Bunlardan da çok az miktarda kullanacağım. Zaten bu 250 gram. Şöyle elimize alıp baktığımızda aa çok az, işte yarım kilo tarhana aa az gibi düşünüyoruz ama sadece Alparslan yiyeceği için neredeyse 6 ay ya da 8 ay gider diye düşünüyorum. Bu da organik tam buğday unu. Bu da 1 kilo yaklaşık. Bunda bayağı bir seneye yakın gideceğini düşünüyorum. O yüzden uzun ömürlü ve sağlıklı olması açısından ben bunları böyle bırakmayacağım. Hepsini kavanozlara koyacağız değil mi? Biraz diş çıkıyor da alt iki dişimiz çıktı. O yüzden çok gergin. Bir de organik pirinç unu var. Bunu da bazı muhallebilerinde kullanacağım. Bir de keçi peyniri aldım. Bunu da öncelikli olarak alerjimiz vardı zaten. Bunu diğer videolarda da biliyorsunuzdur. Öncelikli olarak 3 gün deneyeceğim. 3 günün sonunda bir reaksiyon göstermezse keçi peyniriyle devam edeceğim. Biraz sert kıvamı bana öyle geldi. Tam açmadım. Bunu derin dondurucuda donduracağım yarısını. Çünkü hepsi dışarıda durursa hemen bozulabilir. Bayağı son kullanmasına da var zaten. Evet, öyleymiş, biliyor musun? Ne kadar güzel şeyler aldık da. Çok güzel şeyler aldık. Bir de bunu <laughs> ben hamileyken annem yapmıştı. İçinde kırmızı kapya biber, kabak, kereviz, sanırım soğan yoktu. Üçü var. Bunları kurutmuştuk biz. Kuruduktan sonra böyle blenderdan geçirmişti annem. Bunu da çorba olarak vereceğim. İçine de az miktarda mesela buğday rüşeymi atabilirim. Bence çok besleyici olacak. Bunu yazdan yapmıştım. Keşke yazdan tarhana da yapsaydım dedim ama gene de tarhananın iyisini buldum diye düşünüyorum. Umarım onu da sever.
Evet, bir de <laughs> şimdi biraz önce Alparslan buradaydı. Babası aldı. Uykusu geldi gerçekten. Saçmalamaya başladı. Bu da böyle ayırdığım zeytinyağı hakiki. Bunları böyle kullanacağım inşallah. Daha eklemelerim olacak. Size de bir fikir olur umarım. Ben bu şekilde bunları muhafaza edip saklayacağım. Yaklaşık 2 hafta sonra tamamıyla ek gıdaya başlayacağız. Bazı şeyleri 3 gün kuralıyla vereceğim. Çünkü alerjimiz var. Alerjimiz olmasa bile gene 3 gün kuralını öneriyor doktorlar ama bilmiyorum, ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.